Merhaba, hoş geldin sevgili Koç Burcu. Şimdi senin için aklındaki kişinin güncel enerjilerini okumak istiyorum. Seninle ilgili gerçek hisleri ve enerjileri nelerdir diyorum. En taze bilgiler buradan geliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım başlayalım. Çevirebilirsem. Çok güzel. <laughs> Kartlar güzel geliyor. Ondan sonra diyorsunuz ki hep kartlarda güzel geliyor. Bunun kolektif bir enerji olduğunu lütfen hatırlayalım. Herkese uymayacaktır ama sizin hikayenize benziyorsa buradan alabilirsiniz. Kupa Kraliçesi ve Tılsım Kralı. Şimdi Kupa Kraliçesi sevginin ve aşkın kadını olarak temsil edilir. Duygularını çok yoğun yaşar ve çok yoğun yaşatır. İnanılmaz derecede sevgi ve şefkat doludur.
Deniz atları ve istiridyeler burada bize neyi anlatmak istiyor olabilir? Şimdi hani deniz atları biliyorsunuz böyle suyun içinde birbirine dans ederler adeta. Sürekli bir dans halindedirler. Yalnız bir özellikleri daha vardır. Deniz atlarının üremek için, çoğalmak için ikinci bir şahsa diyeyim, ikinci bir deniz atına ihtiyaçları yoktur. Yani buradaki kupa kraliçesi sevgiyi o kadar yoğun yaşar ki onun sevgiyi yaşamak için aslında karşısındaki kişiye ihtiyacı yoktur. Ve burada diyor ki sen benim için sevginin timsalisin. Yani kupa kraliçesi, sen benim için sevginin timsalisin ve hisler konusunda sana tam anlamıyla yetkinim diyor. Yani seni sevme konusunda hiçbir tereddütüm yok. Bana güvenebilirsin. Karşındaki kişi olgun ve ağırbaşlı bir insan olabilir. Böyle bir ihtimal kuvvetli. İyi bir konumda, mevkisi, durumu iyi olan, aklı başında bir kişi ve ben hani seviyorum diyorsam seviyorumdur. Bu konuda tereddüt etmene hiç gerek yok diyor ki zaten burada ikinci sırada gelen kartlar yine değnek dörtlüsü ve kupa şövalyesi. Şimdi şu tılsım kralında da <coughs> değnek dörtlüde de seninle bu ilişkiyi mutlaka ve mutlaka bir noktaya taşımak istediğini söylüyor. Adeta bu ilişki şu ana kadar kozasında bir tırtıl misaliydi. Artık bu tırtılın kelebeğe dönme zamanı geldi diyor. Haydi gel bu ilişkiyi biz ciddiyete taşıyalım. Senin aklındaki kişi sevgili Koç burcu seninle gelecek düşünüyor ve artık bu geleceği başlatmanın zamanı da gelmiş diyor. Yani artık bu kelebek bu kozadan çıksın, yakında sana bir teklifle gelmeyi düşünüyor. Çok çok güzel geldi kartlar. Ben ne diyeyim ya, değnek kralı olarak geldi burada da. Şimdi seni çok büyük bir tutkuyla arzu ettiğini de söylüyor ve seninle olmak, seninle bir hayat sürmek benim bu dünyadaki istediğim, en çok istediğim şey. Hatta tek istediğim şey, duygularımdan ve seninle bir ömür paylaşmak istediğimden son derecede eminim diyor. Yani bir de burada şey var. Yani beni diyor hem Güvencede hissettiriyorsun sevgini, yani seni sevmeyi hem çok güvenli buluyorum hem de bir o kadar tutkulu, arzu dolu buluyorum ve kendimi çok da romantik. Yani burada tılsım var. Yani boğa, başak, oğlak ve toprak elementinin sağlamlığı. Su var, koç, yengeç, akrep, balık, duygular ve burada ateş var, koç, aslan, yay. Yani senin aklındaki kişi bu üç gruptan biri ise özellikle bu insandan çok yakın bir süreçte artık ilişkiyi ciddiyete taşıma teklifinin geleceğini kesin olarak alıp kabul edebilirsin. Hmm. Bunlardan biri değilse olmayacak mı? Yani böyle bir kanunda yok ama mutlaka bu enerji vardır. Yani ya güneşinde ya ayında ya yükseleninde. Bu kişi sende kısacası şunu da demek istiyor olabilir. Seni sevmek hem güvenli hem harika, harika, harikulade bir yenilik, harikulade coşku dolu bir şey. Artık bir tırtıl olmaktan çıkıp muhteşem kanatlarıyla süzülen bir kelebek olmak kadar efsanevi bir duygu. Ve bunu üstelik de bu kadar isteyebiliyor olmak benim için çok özel ve çok güzel bir duygu diyor. Şimdi senin bu teklifi reddetme olasılığına karşın biraz bu insan üzgün olabilir. Ya da belki de şu anda biraz dargınsınız, ona yeterince cevap vermiyorsun. Bu küskünlüğü bitirmek adına da acele edecek gibi görünüyor. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü aranızda inanılmaz bir bağlantı var. Yani ruh eşi, ikiz ruh, ilahi aşk. Tam da diyor birbirimize denkiz. Yani bu kadar birbirine yakışan iki insan başka nasıl olur bilemiyorum. Ve gel geçmişi öldürelim diyor. Yani burada sanki bir tartışma, gerçi koç burçları tartışmayı hiç sevmez. Ama burada hadi gel geçmişi öldürelim, mutsuz olduğumuz zamanları öldürelim ve artık bu ilişkiyi hak ettiği noktaya taşıyalım. Yani tırtılın kelebek olması için koza halinden, tırtıl halinden ölüm gerçekleştirmesi gerekir. Artık bunu yapabiliriz diyor. Belki bugüne kadar seni çok yordum, çok üzdüm ama bunların hepsini kökten bir şekilde çözüme ulaştıralım diyor.
Evet, aranıza girmiş olan bazı düşmanlıklar, bazı fare, küçük düşünen insanlar, küçük enerjide insanlar sizi şu ana kadar üzmüş ve yormuş olabilir. Şimdi ya sen onu çok düşünüyorsun ya da o senin onu düşünüp düşünmediğini çok merak ediyor ve bu ayın 29'unda ciddi bir haber alabilirsin ondan. Oo, yani seni hem düşündüğünü hem de çok arzu ettiğini tekrar tekrar söylüyor. Çok ilginç. İki tane 29 sayısı burada kendini gösteriyor. Eylül'ün 29'u senin için mutlaka bir adım gelecek senin bu aklındaki kişiden. Eğer bu adım gelirse lütfen bu videonun altına yaz. Şurada Eylül'ün 29'una ne kaldı ki? Evet, oldukça güzel geldi sevgili Koç burcu. Görüşmek üzere.